Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece. Farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var. Benim kalpte yanlışların. Senin gitmeyen korkuların var. Benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var. Benimse yetmeyen uykuların sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun. Ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun. Ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim içimden geleni. İçmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim. Sen benim rüyamsın. Sen içimdeki mahili taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Sen aynı günaha battığım suç ortağım. İdam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana, ben senin neyim diye. Sen anahtar sözcüğüm. Sen gizli özlem, sen imla hatamsın. Sen satır başım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen, sen seve seve yaptığım yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum. Bilmiyorum sen söyle güzel gözlüm ne yapayım ben seninle? Dağları mı dizeyim önüne kal diye yoksa gidişini seyrede mi durayım? Derdini veren mi olayım? Derdinden veren mi ben? Aklında kumpaslar, yüreğimde tuzaklar Bin mayın patlar içimde bir hayalin sonunda Kadere düğüm atıp, kedere düğün tutar kalbim Ellerim, ellerim başlı başına mağma Dilim sığmaz ağzıma Gözlerim bana yabancı Gönlüm ise ifla olmaz bir yalancı Ben dürüstüm aslında Acınla kıyaslamam Kıyaslayamam hiçbir gülüşünü Yalnızlıkta sevseydi beni sensizlik kadar Bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum bende Kafam karma karışık ama şunu bil ki bana bir tek seni geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum Beni üzen, sancıtan hiçbir şeyi Kimin var ki senden başka Kim anlar ki senden başka Bu kadar, bu kadar çarpmasan Yüzüme gerçekleri sen de anlarsın aslında Cevap veremeyeceğim sorular yerine Duymak istediklerini sorsan Onlara dokunup kanatmak yerine yaralarını sarsan olmaz mı? Ey güzel gözlüm, ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı İçimden cenazeni kaldırıp gözyaşımı döksem ardından Çık desem aklımın çaprazlarından Git artık, bit ne olur, bit desem biter mi? Ya da... Ya da hayallerine düşsem tepe taklak Başımı çarpsam dizlerine ılık Ilık aksa mutluluk içime ve Can versen gözlerinde yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Beni hiç anlamadın sen Anlamayacaksın Aslında o kadar da farklı değildik Senin sözde doğruların vardı Benim kalpte yanlışlarım senin gitmeyen korkuların vardı, benimse bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların, benimse yetmeyen uykularım. Şimdinin önemsiziydi yarının artıkları. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı içimde bıraktıkları. Dilim düşman olsa da benliğime, içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim içimden gelerek içmeden içimi dökmek isterdim ama içim gider doyamam özlemine saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterim hayallerini yanağına bir öpücük yastığına bir gül bırakmak isterim sevgiden fazla solmaz sen içimi gör yeter işte bu yüzden en çok da bu yüzden ne olur kal yanımda. Ben ben susuyormuş gibi yaparım. Sen dinliyormuş gibi. Ben sevmiyormuş gibi yaparım. Sen bilmiyormuş gibi. Hadi. Hadi kal yanımda. Beni anlasan da anlamasan da. Hadi. Hadi kal yanımda. call